Bugün on beş Eylül iki bin yirmi dört Pazar. Keşke buranın adını unutmasaydım. Arnavutluk Ohri Gölü kenarındayız. Bir şey. Bu gece burada konakladık. Çok güzel otel. Ulan bir de bize deli diyorlar ya.
Ha benim e, aklımda olsun. Benim motorda e, yol bilgisayarı var Atilla.
Ee? Ha.
Işığa kaç saat yol yaptık, kaç saat istirahat ettik, ne kadar e, kilometre e, geldik hepsi yazılı şu anda.
Hı.
Ha biz İşkodra, ben hep İşkodra'ya göre şey yapıyorum.
Hayatım boyunca İşkodra'sının içinde öyle kalacağım.
<laughs>
İşkodra. Çantam nasıl düştü ya? Gitmedim. Bir şey düştüğünü hissettim.
Ha.
Ne oluyor dedim böyle filan. Bir baktım aynaya, benim çanta yuvarlanıyor asfaltta.
Çanta yuvarlanıyor.
Tabii çantanın içinde ne var? Hem ruhsat var, hem yeşil sigorta, hem pasaport var.
Oo.
Ve bu pasaportun ikinci düşmesi. Diğerinde de benzin istasyonunda düşürmüş bir abla aldı peşimden getirdi.
O çok.
Evet, hemen iki yüz metre ilerimizde Yunan gümrük kapısı.
Evet, evet.
Kafamın şarjı bitti. Şuradan aynı zamanda kafamı şarj ediyorum. فَلَمَّا دَخَلُوا عَلَى يُوسُفَ آوَى إِلَيْهِ أَبَوَيْهِ وَقَالَ ادْخُلُوا مِصْرَ إِنْ شَاءَ اللّٰهُ آمِنِينَ.
Evet. Onlar şöyle düğüne herkesi çağırmamışlar.
Bu yandaki enteresan Triumph'lı amcalar, teyzeler e, Avustralya'dan geliyorlar. E, Yunanistan'a gidiyorlar. E, o abi altmış dokuz yaşında ve altmış yaşında motora başlamış.
Geçişi nazar etmiş olabilir miyiz? Gelirken beş dakikada girdik ya.
Evet.
O meğersem onu çıkışa saklamışlar. <laughs>
Evet.
Haydi bismillah. Şu an Arnavutluk'tan tekrar Yunanistan'a girmiş bulunuyoruz. Biraz uzun sürdü geçişimiz. Biraz yoğun, kalabalık. Hava soğuk, biraz yağıyor. on altı derece bir çiseleme var. Ama tahmin ediyorum aşağıya doğru indikçe hava biraz daha ısınacaktır diye. Öğretmenim. Benim cüzdanım evde kalmış öğretmenim.
Ama hep böyle olmuyor böyle.
Aha, bir de benzin istasyonuna gelince uyuma numaram var. Arkadaşlar gişeler dönemi başladı. İnsan gerçekten gene mi ya demekten kendini alamıyor. Orada benzin istasyonu yokmuş. Kısıtlı benzinimin.
Abi benzin istasyonu yokmuş. Stavros'ta varmış öteki yerde. Ve yirmi kilometrem kaldı. Ne kadar kaldı?
Ha?
Senin ne kadar kaldı?
Benim otuz dört. Artık otuz üç.
Yapamıyoruz biz.
Evet, ne yiyoruz hacı abi?
Anlayamıyoruz. Cacık yiyoruz abi.
Cacuki.
Evet.
Bakalım mı cacukiye?
Aynen öyle bakalım abi. Bu Yunanların yemekleri de güzel oluyor ha.
Bir cacık değil bu. <laughs> Kimin yemeğini yedik Atina'da hacı abi? iki bin on sekizde hatırla. Ermenilerin.
Ermeni miydi onlar?
Tabii Ermeniydi. Misafir. Lokantanın da.
O benim kaskın çalındığı yer.
Ha. Yok ya, onu şeyler çalmıştır. Çingeneler çalmıştır. Mülteciler.
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım, onu Yunanlar yapar mı öyle bir şey?
Cacıklar yapmaz yani ha?
Öyle dedi ya adam. Mülteciler yapmıştır falan.
Hmm.
Ben de dedim ha, bizim orada da hep çingeneler yapıyor. Biz yapmıyoruz hiç.
Evet. Thank you very much.
O yanıyor hacı abi.
Okay, thanks.
Fire fire.
Hı? Oo.
Kalk gidelim.
Oh, <laughs> Allah bereket versin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. beş günlük Arnavutluk gezimizi tamamladık. Arnavutluk gezisiyle ilgili izlenimlerimi birkaç cümlede burada ayrıca paylaşmak istedim. on bir Eylül Çarşamba günü gezimize başlamıştık. Geziyi sağ salim tamamladık elhamdülillah. Geziye İpsala sınır kapısından başladık. Buradan Yunanistan'a geçtik ve Dede Ağaç'taki Ecdat Yadigarı Dede Ağaç Camii'ni ziyaret ettik. Buraya daha önce de gitmiştik ama o zaman ben yapım tarihine çok dikkat etmemişim. Tarihin bin dokuz yüz yirmi bir olduğunu görmek beni çok şaşırttı. Yunanistan yolları defaatle geçtik biz burayı. Duble yol, duble yolun üzerine gişe koyarak buraları otoban haline getirmişler. Ama bıktırıcı sayıda e, gişe var bu yollar üzerinde. Ve ilginç bir şekilde yollarda neredeyse hiç dinlenme tesisi ve benzin istasyonu yok. Yani bunları o yoldan çıkarak mücavirlerden e, temin etmek zorunda kalıyorsunuz. Belki Selanik'ten sonra biraz daha e, bu tesisleri görmeye başlıyorsunuz e, yol üzerinde ama e, gerçekten benzinsiz kalma tehlikesi atlattık.
E, ıssız yerlerde benzin istasyonları aradığımız oldu. Bu ana yollardan çıktığınızda Yunanistan'da birdenbire otuz kırk yıl geriye gidiyorsunuz. Bunu özellikle Arnavutluğa gireceğimiz e, o Adriyatik sahilinden sağa doğru çıktığımız Igoumenitsa, sonra Ksamil bölgesinde o arada daha net gördük. Gerçekten yollar çok kötüydü ve uluslararası bir yol burası. Yine e, burada Yunanistan Arnavutluk e, sınırı herhalde bizim tarihimizde en hızlı geçtiğimiz gümrük oldu. Belki beş dakikada burayı geçmiş olduk. Arnavutluk tabii bir tarafıyla komple bir Adriyatik ülkesi, bir Ege bölgesi yapısını dağlarında, ovalarında görebiliyorsunuz net. Dağlar yüce, seyre değer gerçekten. Bir tarım ülkesi, bol miktarda zeytin, üzüm, elma bahçeleri, mısır tarlaları görebiliyorsunuz. Bizim ülkemizde de edindiğim izlenim, tarım alanlarının büyük çoğunluğu maalesef boş, değerlendirilmiyor. Halbuki mesela Yunanistan'da böyle değil. Yunanistan'da gördüğünüz tarım alanları elbette dibine kadar, sıfırına kadar tamamen işlenmiş durumda. Serbest dolaşım hakkı geldikten sonra önemli sayıda bir Arnavut nüfusun Avrupa'ya doğru yayıldığını öğreniyoruz. Bu tabii ki aslında ülke için ciddi bir sorun olması gerekir. Coğrafyasını çok beğendiğimizi söyledik. Gerçekten güzel ovalar. Hatta Ergiri şehrine doğru inerken onu tecrübe ettik. Çok beğendik. Özellikle motorcuların çok seveceği bir güzel güzergah var orada. Göller, efendim dağlar, derelerle dolu. E, meşhur bir mavi göz diye su kaynağı var. Görülmeye değer ama oranın iyi dizayn edilebildiğini, edilmiş olduğunu söyleyemeyeceğim. Tarih kokuyor. Özellikle beş yüz yıl ecdat e, burada hüküm sürmüş. Dolayısıyla onun izlerini net şekilde her tarafta görüyorsunuz. İşte Berat şehri, Ergiri şehri tamamen Osmanlı şehirleri. Elbasan'ı, işte Tepedelen zaten isimleri de e, bize yabancı değil. Kalan büyük kaleler var. Meşhur kaleler, belki de dünyanın en büyük kaleleri arasına girebilecek kaleler mevcut. Ama yeterince özenli e, korunduğunu düşünmüyorum. Bazı camilerin kapalı olduğu, ibadete kapalı olduğu yönünde izlenimlerimiz oldu. Cuma namazını Berat şehrinde Sultan Camii'nde kıldık. Tabi cami tıklım tıklım dolu değildi maalesef. Hatta belki de Berat şehrinde başka bir yerde cuma kılınmamıştır. Ancak cemaatin önemli kısmı gençti. Bunu bizi de umutlandırdı. Bu belli yaşın üstündeki insanlar gerçekten tahribata, önemli bir tahribata maruz kalmışlar. Netice olarak Arnavutluk Müslüman bir ülke. Camiler, minareler görebiliyorsunuz. Birçok kelime zaten ortak. Türkçe'de kullandığımız ortak kelimeleri kullanabiliyorsunuz. Arnavutlar çevre duyarlılığı ve trafik güvenliği bakımından bize en çok benzeyen insanlar. O anlamda Arnavutluk'ta ciddi bir trafik sorunu var. Mesela bir milyonluk Tiran şehrindeki, parantez açalım. Tiran bu arada Balkanlardaki tek metropol başkent. bir milyonluk nüfusuna rağmen ciddi bir trafik sorunu barındırıyor. Bunu da belirtmek lazım. Arnavutluk'tan çıkıp tekrar Kozani yöresinden Yunanistan'da Selanik'e, oradan İskeçe'ye ulaştık. İskeçe'ye daha önce de uğramıştık. Bu kez iki farklı cami ziyaret ettik. İskeçe halkıyla işte beraber kahve içtik, tanıştık. Fakat Trabzonspor Beşiktaş maçı nedeniyle İskeçe halkı kayboldu birden. Biz de <laughs> ayrılıp ülkemize doğru yolumuza devam ettik. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah bölgeyi ziyaret etme niyetinde olanlara bir katkısı olur ümidiyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.